Mount and Blade iki Bannerlord Kartal'ın Yükselişi Calradia Lejyonu serisinin beşinci bölümünden herkese tekrar selamlar. Odrisa Kalesi önünde kuşatma var. elli dokuz askerimle oraya doğru gidiyorum. yüz elli üç kişilik bir kuşatma. İki desteğe hallederiz diye düşünüyorum. Tek başıma girmem. Tastur geliyor, gelmedi. Geliyor. Hop hocam yapma. Yapma bismillah. Kaç bismillah. Yapma. Ah! Allah kurtarsın kardeşim. Allah kurtarsın. Ben kurtaramam seni. Bu orduyla olmaz. doksan üç savunma var orada. Büyük ordu geldiği için düştü orası ya. Öyle diyebiliriz. Sizin ne olduğunuzu bilmiyorum. Tutsaklarım varmış. Satayım hemen. elli kişi kaçıyor. Abi elli kişi ama yirmi süvarisi var ya. Şuna bak. Gözükmüyor. Ne oldu? Bir oyun dondu. Kaç kişi lan o? on üç. Yok. Yok, vazgeçtim. Ah! Astur geliyor. Ya bu, bu da devreye atıyor resmen ya. Ben başka bir yere gideyim. Ben çöl fareleriyle savaşmaya gidiyorum. Ben buralarda savaşamam. Benim gücüm bunlara yetmez. Bu adamlar beni yener. Beni yok eder. Kinetek beni var ya böyle sinek gibi ezer. Böyle sinek gibi. Kaç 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 kaç. Tamam. Gelmiyor. Gelmiyorsa sıkıntı yok. Geliyor. Gelme yavrum. Köyde yirmi sekiz milis varmış. Savunmada bana katılır mısınız acaba? Ne lan? Neymiş bu böyle? Asaray askerine benziyor. Ve iyi seviye alıyor yani. Benim oradaki beceriksizler yerine, ikinci seviye adamlar yerine bunları alabilirim. Ee, seviyeye göre bizdeyim. Geliyor diğeri. Şöyle kaçtım. Beni yakalamama ihtimali var mı? Lavenia'ya yetişebilir miyim? Sanyon beni kurtarmaya geliyor. Ama kurtarabileceğini sanmıyorum. Allah razı olsun. Git. Git. Hoşt. Yogursu aldı bizimkiler. Tamam, gittiğine göre ben çıkıyorum. Bak Tulak geliyor. Bu da geliyor ha. Benim için. Kuzeye kırıyorum. Tamam, bana gelmiyormuş, güzel. Ama gelebilirdi. Gelebilirdi. Ben geri döneyim. Şu kuşatmaya belki bir şeyler yapabilirim. Kuzeyit'le bir Lord'la savaşmak gibi hiçbir niyetim yok. Adamlar içimizden geçiyor. Çünkü benim yiyeceğe ihtiyacım varmış. Buradan bir yiyecek temin edelim. Tık tık. Yeter. otuz yiyecek. Ben barbarmış. Sıkıntı yok. Buradan aşağı inebilirim. Şibhal elli iki kişi. Bu adam var ya beni sineği bırak şey gibi. Sivrisinek gibi ezer. Ha, öyle diyebilirim. Evet. Sivrisinek gibi ezer bu adam beni. Şöyle. Ha bu, bu olur. Bunlara kafa bile atabilirim. Çok kafamda alırsa. Böyle biraz bekleyelim o zaman. Kaç milisin var? on altı. Burası daha güvenli ama yol üstü, orada durmam. Bunlar bir içeriye saldırsın bakalım. Sur seviyesi bir. Belki bir şeyler olur ya. Güneyden bir halt olmaz ya. O at, atlıya ihtiyacım var mı? Yok. Ama üçüncü seviye askeri alırım. Bir tane adam bırakırız ikinci seviyeye, bir şey olmaz. Bakalım. Bir adam seviye alıyor. Güzel. Bunu saldıracak, ben bir tane Sky'a vurayım. Burada bir savaş dönmüş. Saldırmış bu arada. Benim altmış adamım çok bir şey fark ettirmeyebilir. Ama bu adam beni döver. Ettirebilir. İçeride kaç kişi var? yüz otuz beş. Abalitos gitme. Abalitos gitme. Ya ben sizin için sizden çok savaşmak zorundayım.
Jatya gel. Ama şimdi me. Abi gitme. Delireceğim ya. İçeride seksen yetmiş. Ha, barış yaptılar. Çok güzel. Mükemmel. Seni orada yiyorlar değil mi ya? Öyle tahmin ediyorum. Paralı askeriz ama savaş savaşmıyoruz. Çünkü savaşırsak öleriz. Abi kayıp vermiyor dışarıdaki grup ya. Allah Allah. Ben yokum burada Guskan, merak etme. Jogurs'a doğru gideyim bir de. <laughs> Abi çok güçler, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ben ordularla savaşmam. O atlı okçuların karşısına çıkmam. Turan yetmiş dört. Bizimkilerin esiri var mı? Yok. Sen bizimkileri yesene be. Ben sonra seni yiyeyim vallahi bak. Gel buraya. Merhaba. Savaşta olduğumuzu biliyor musun? Bence biliyorsun. Ne la ordu senin? on dört atlı okçu. Benim kaç okçum var? yirmi okçum var. Tamam, bir şeyler yaparız. Bir şeyler yaparız, hallederiz. yirmi okçu, otuz piyade, sekiz süvari. Ben de mi süvariyim? Beni süvari sayma hocam. Şimdi adam orada beklemeyecek. Bunu biliyoruz. Okçu bir açıl sen. Sizin geçeceğiniz düzen belli. Süvari benimle gel. Ayrı kal. Haydi çocuklar. Bunlar okçu bizim elimizde. Evet. Gitmek yok. Vazgeç. Gel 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 gel. Attan düşmüş mü? Bizimkiler mi düşürdü acaba? Evet, aferin size. Atış yok. Çarpmayın o adamlara bak. Adam gibi gelin. Heh, öldür onu mesela. Öldür onu abi. Ama öldüreceksin onu, öyle olmaz. Ben de öldüremedim. Geliyor atlı okçu. Oraya değil, sola bakın. Sola bakın. Alo. Bak adamlar ok yağdırıyor. Alo. Şöyle girersek. Bir tane vursam böyle. Hadi be. Hadi. Şunu ver bir. Evet. <laughs> Evet, birazcık vurduk. Gel. Evet. Benim iki süvarim öldü az önce. Elit. Ha, bak bunlar işte. Abi adam her attığını vuruyor yani. Bunlardan bir yirmi tane orduyu almak lazım. Şunlar acemi gene. Bunlarda pek bir sıkıntı yok hani. Hadi. Atım çok yavaş ya. Daha iyi düzen nasıl alabiliriz? F iki, F dört. Tamam, bu olur. Nerede adamlar? Her yerdeler. Evet, güzel. Var sen saldır. Bir arada durmaya çalışacağız. Bak öyle ayır adam kenara. Aferin. Al onu şimdi. Ben de şu eliti bir vurayım. Attan düşürdüm. Bu daha iyi. Bu da iyi yani. Bu daha iyi derken. Adam hala elinde yay var ya. Oğlum bırak. Hop. Kalkan kalkan kalkan. İyi, sen yay olarak çok bir şey yapamazsın. Binebiliyor muyum ben bu ata? Hiç kesin binek atı. Bu benim at büyük ihtimalle ya. Sakanın at değil. Ah sen mi? Ah vuramadım. At gitti ya. At gitti giderek. Sayılar azalıyor ama. on üç okçu diyor. Tam peşinden koşun. Şöyle yapayım ben. Heh. Okçularımı öldürüyorlar. Biraz daha yaygın durmalarını isteyeceğim. Heh. O az önce gösterdiği şekilde yayılırlarsa olur. E, bir yere kadar dayanabilecekler ya. Yani. O yüzden düzenli kalmaya devam. Bizim okçular ölüyor değil mi? Aynen, okçuları vuruyorlar. Genel olarak. Bir de süvarilerim ölüyor arada. Süvariyi buraya getirsem belki saldırıda buraya gelirler. İşler pek iyi gitmiyor ama kırk altı adamımız var hala. Hadi çocuklar. Bak çıkmasın oradan. Girip çıkamasın. Değil mi? Gitti. Evet. Hadi git lan buradan. Çok adam kaybettim ya.
Neyse yüzde yüz iyi ganimet aldığımı düşünüyorum. Çünkü diğerlerinden aldıkları var bunun bir de. Envanteri düşerse. Turan gel. Satacağım seni. Merhaba. Bana borçlusun. Param ver. Param ver. Paramı istiyorum. Oo. Bu paradan daha iyi. Şş, şş, şş. Ohohoho. Kaç seviyesiniz oğlum siz? Böyle seviyeleri bir bastım. Bunları alacağım zaten. Oyunda bayağı kasma var ya. Böyle açsın da ha. Gelin bakalım. Sen de sen de sen de sen de sen de beş. Bunlar dördüncü seviye. Dördüncü seviyeleri de alacağım. Üçüncü seviyeleri almayacağım. Tamam, bu da iyi. on okçum var. Bir okçu alıp bir piyade bırakabilirim. Tutsak mı? Hepsini istiyorum. Yağma. Güzel. Maaş biraz artmıştır benim tabii şimdi. altı yüze çıkmış. Güzel. Ee, Sironia'ya bir uğrayalım. Oradan Yogurs Kalesi'ne doğru bir yol alırız. Saldırı başlamış zaten. Han. Evet, tutsakların fidyesini ver. Ticarete bir girelim. Bayağı değerli eşyalar var. Ee, yok kalsın. Aynısıymış. Onu zaten giyemiyorum. Benimki iyiymiş orada da. Tamam, çok da iyi bir şeyler yok yani giyebileceğim türden. Şunların da hepsini sattım gitti. At. Atlarımı kilitledim. Kalanları at. Sancakları da atacağım. Koyunu da atacağım. Hurmayı kilitledim. Seni de. Diyeyim ama biraz takviye yapayım. Hurmaya da takviye yapayım. Tam yirmi dört bin kırk bin paramız oldu şu anda. Yogurs'a doğru yol almaya devam. Gelişen özelliklerimiz var. Cazibede iki puan olmuş. Her çözünenin bir nam ve nüfus. Ee, yenilgi öğretmen yok. Nüfusa ihtiyacım olmadığı için birinciyi aldım. Çok da önemli değil şu an. Kimseyi ikna etmeyeceğim. yetmiş beşten yüksek olduğunda iki buçuk güzel. yüz doksan. İçeride kaç kişi kaldı? altmış. Bakalım. elli, kırk yedi, otuz. Oo. Son dakika kayıp vermediler. Yapacak bir şey yok. Biraz daha adam kaybetselerdi içeri girip bir şeyler yapmaya çalışırdım. seksen dörde çıkmış benim sınır. Çok güzel. Artık artık bizden bir şeyler olabilir. Siz nesiniz mesela? Ben dört kişi aldım ama ne olduklarını bilmiyorum. Neyse. Para varken harcayacağım. Mizya'ya gidiyorum. Oradan da paralı asker alacağım. Süvari sayım. Hop Kanucan saygılar abi. Melyon kuşatması var. Belki Melyon'a yetişirim. O nereye vurayım bir. yedi süvarim, yirmi bir menzilim var. Süvari sayımı arttırmam gerekiyor. Hem de çok hızlı bir şekilde. beş yüz kişi gidiyor. Büyük ihtimalle oraya kurtaracak tek başına. Sizin ne olduğunuzu bilmiyorum dediğim gibi ama alıyorum. Giremedi. Melyon saldırısı başlamamış henüz ama. Girdi. Yetişebilir miyim? Belki yetişiriz. Aberitos oraya gidiyor hemen yüz adamla. Wow. Hocam bu savaşta yeniliriz. Arkadan destek gelecek mi? Ben şu an kaybedeceklerini düşünüyorum açıkçası. İçerideki garnizon çıkmamış içeriye. Ben bu savaşın seyrini değiştiremem. Dediğim gibi çok güçlü sakalar. Fazla güçlüler hatta. Melyon garnizonu dışarıya hücum etseydi büyük ihtimalle yenilirlerdi ama nasıl olacağını bilemeyeceğiz sonuçta. beş yüz kırk altı giderim var. Güzel. Süvariye ihtiyacım vardı. Buradan da süvari çıktı alabileceğim. Kuzeye doğru yol alırsam Şu kalelere uğrayıp Jogurs sınırına çıkacağım. Belki Abolitos'un ordusuna katılırım. Üçüncü seviyesin nesin sen, gel. üç seviye ve üst iyidir. Bütün adamları aldı ama bu ya. beş dört seviyeyi bırakmış, güzel. İlerlemeye devam. Süvari sayım kaç oldu benim bu arada ya? Ben dur, ben alacağım önce. Ah pardon, aldı. İyileri de almış. Süvarim on dört tane. Az, bayağı az. Yani ordu büyüklüğüne kıyaslarsak iyi de olabilir. beş adam aldım gitti. Sayı olarak şimdi güzel askerlere benziyorlar. Şöyle orduya doğru hareket edeceğim. Umarım karşıma büyük bir ordu çıkıp beni ezmez. İyi gelişen özelliğim var mı? Yok ama liderliğime ve taktiğime basabilirim. Daha hızlı gelişmelerini istiyorum. Merhaba hocam. Saygılar. on yedi atlı okçu var garnizonda, şaka gibi. E gelelim madem. Savaş görelim ya. Bak abi gene benim bütün adamlarım en ön saflarda ya. Hayır abi. Geri çekilin lan. Nereye gidiyorsunuz oğlum? sıfır F iki F üç sıfır F bir F bir. Geriye. En ön saflara benim adamlarımı dikiyorlar ya. Dön geriye, dön geriye. Şu ok yağmuru yok. Bizimkiler burada hayatta kalamaz şu an. Ama okçu olarak destekleyebilirim. Evet. Sizi okçuyla desteklemeye karar verdim. iki. Ee, bir de siz. Bir dakika. Onlar benim adamım ya. Tırmanma yavrum. Öleceksin. Gideceğim. Bak geliyor adamlar. Biraz hızlandırdım. Ha, bunlar da dönüyor. Siz şöyle geçin. beş. Orada kalın. altı. Şöyle geçin. Okçularımız belki iş yapar derken öldü biri. Daha çok öldüler. Tamamını tek bir yere toplayacağım. Hepsi buraya gelsin. Tek bir yerden ok atsınlar. Hatta şöyle yapayım. beş, F üç, F beş. Evet. Tamamı ikinci grup. Aynen. İkinci grup nereden ok atarsa iyi iş yapar, ona bakacağım şimdi. İkinci grup buraya çıkabilir bence. Savaş çok uzun sürmeyecek zaten de. Sayı olarak çok üstünüz. Sıra mı bekliyorsunuz ya? Neyse ya, sıfır F bir F üç girdiler içeriye zaten. Belki bir adam öldürdüler. Güzel. Beni pek ilgilendirmeyen bir savaştı. Abolitos merhaba. Yabancı falan ayıp oluyor ama yani. Gene okçum öldü benim ya. Ben okçularımı koruyamıyorum bir türlü. Sake'den Eselen. Adam bırakabilirsiniz tabii ki yerleşkeyi. Sizin kararınız. Gel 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 lütfen. Önce benimki geçsin. Ah çok yakındı. Hala yakın. Sıkıştır sıkıştır. Önüne geçsene ya. Ben bunu yakalarım bir şekilde. Bu ne oldu? Kaçtı mı orada ya? Baron kazandı savaş bizimki. Oradan çıkış var mı ya? Yakala işte. Bir dakika. Yakala. Evet. Tamamı atlı okçu olan ablam. Merhaba. Evet, on dokuz atlı okçusu var. Benim kaç süvarim var? on dokuz süvarim, on dokuz menzilim. Tamam. Biraz daha karşı koyabilecek bir durum, karşı koyabilecek bir durumdayım. Ordumuz hazır. Ben hazır değilim ama adamlar kalabalık çünkü. Kalkan duvarı yapın bakalım. Ayrık durmak bilmiyorum. Süvariciklerim merhaba arkadaşlarım. Hadi şu adamlarla kafa kafaya girişelim he. Şu çevirme animasyonuna bayılıyorum. Bir daha çevir. Evet. Düş aşağı. Vuramadım. Yakalayamadım. Şu an arkalarını dönmüşlerken çok açık hedefler. Ok atamadıkları her an çok değerli. Süvarilerimize bir dürtelim onları.
Sonra benimle dönün çocuklar. Dön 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 dön. Bunu ben düşürmüştüm. Vuramadım ya. Kaç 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 kaç. Tepelik bir yer var mı? Ortalamanın üstü tepe. Olur burası. Saldırın. Geliyorlar. Bizim piyademiz de okçumuz da geliyor ama. Bu sefer pek kolay bir kaçış olmayacak maalesef. Daha kolay bir kaçış olacak, evet. Kafa kafaya karşılık verebilmek istiyorum ya, amacım bu. Kalkanların arkasına saklanmak istemiyorum. Okçular aranızdan geçmiştir artık yani. Biz de ok desteğimizi aldık. Saldırın. Oo, ok yağmuru bize bayağı pahalıya patladı. Ok hiçbir isabet etmedi doğal olarak. Öf. Olmadı bu ya. Ne kaybettik biz burada bu kadar? Okçu kaybetmişiz, süvari kaybetmişiz. Şöyle geçin. Bırakın gelsinler. Haydi okçular, işler yapın. Güzel. Sizin kalkan, senin kalkan ne kadar küçükmüş. Senin niye kalkanın yok? Şöyle geçin. Geç geç geç. Tamam dur. Özür dilerim. Yanlış yönlendirdim sizi ama. Kaldır abi. Kafa kafaya girin şunlarla haydi. Gir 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 gir. Tamam. Çıkamasınlar oradan. Girenler en azından. Ah. Toparlandılar, geri çekildiler. Geri kalanları adamlarımıza yem mi oldu? Biz mi yem olduk emin değilim. Daha fazla süvari kaybetmek istemiyorum ama. Arkadaki okçumu daha iyi korumalıyım. Tekrar saldırın. Ne yapayım, süvari kaybedeceksem dediğim şu anda. Allah Allah. Allah Allah. İyi yap, iş yapıyor. O ne lan? At uçtu. Benimle gelin. At, atlımız kalmayacak, ondan korkuyorum. üç F üç ya üç kaç hangisiydi ya? üç F üç F bir F yedi. Tamam, çıkın savaş alanından. Yeterince savaştınız. Tebrik ederim. Abi git şuradan. Manyak mıdır nedir? Atı ya abi, adamın atı ya. Hadi be. Kılıcımı ver. Abi şu okçulara hala kalkana vurduk diye kılıcımız düşüyor abi. Aferin. Atlı okçuları kalmış. beş tane atlı okçuları var. İşte bu sıkıntı ya. Bunun zaten canı kalmamış. Hop. Aa, öleceğim. Gel lan. Gel lan. Gel. Gel. Hop. Hayır. Gel. Hadi. Bir daha karşı. Koy bakalım. Güzel. Bindim. Siz nereye kadar böyle devam edeceksiniz? Ben izlemeyeceğim. Evet. Ne yaparsanız yapın bakalım. Ve yine çok fazla okçu kaybettim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz okçu ölü yatıyor burada şu an. dokuz okçu ölü yatıyor. Adamlar aşırı güçlü. Bu güç değil, aşırı güç bu yani. Köpek mi? Gel kız buraya. Ee, her neyse git işte. Kayıpları telafi etti mi? Etmedi. Bir adam seviye almış. Okçular hiçbir işe yaramıyor ya. Kalkan duvarım da işe yaramıyor. Ne yapacağız bilmiyorum. Bu adamlarla savaşmamamız gerekiyor. üç. Gel. Ne yaparsan yap, bana ne ya. Handan tutsaklarını satayım. Nesin sen? on adam. Ya Allah'ım. Boşuna bu kadar ucuz değilmiş ya. Neyse dur çık. Eşyalarımızı satalım. Daha hafif gerek yok. Bir de at zırhı giyeyim ben de artık ya. Atım giysin yani, ben değil. Şöyle on üç bin temizinden on üç bin yedi yüz. Güzel para. İyi para. Milyon kuşatması var.
Ee, Melion'u bakalım kim kuşatmış. Belki saldırırız. Köye uğrayalım giderken. Şu ana kadar istediğimi pek bulamadım aslında. Yine çok uzun bir kayıt olmuş. kırk dakikayı gösteriyor. Kartal'ın Yükselişi Calrada Lejyonu serimizin beşinci bölümünün burada sonuna gelelim. altıncı bölümde görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.